Selin'cim, hadi artık kapatalım bunu. Benim dizim başlayacak bak.
Hayır, ben bunu izliyorum.
E içeride izle.
Ben burada izlemek istiyorum.
Kırmızı pelerini üstünde, şapkası başında yola çıkmış. Ee, yeter be. Ya siz ne laftan anlamaz şeylermişsiniz ya. Gidin odanıza hemen.
Var mı bir şey?
Bana bak, cevap verme bana, koparırım o dili. Hemen odanıza. Hemen yürüyün. Yatıp uyuyun. Yoksa çok fena olur bak ha. On dakika sonra gelip kontrol edeceğim ona göre.
Yolun başına gelmiş.
Ah.
Rengarenk, çeşit çeşit çiçekler varmış etrafta.
Oh be. Oh. Dünya varmış ya. Milletin çocuğu saat sekizde uyur, bunlar yatmak bilmedi. Oh.
Evet.
Allah'ım ya yok bana ya. Yok bana, rahat yok bu evde. Ay yıldım, vallahi yıldım.
Annemi istiyorum. Ben annemi istiyorum.
Deniz, baydın ama ya. Ne var ağlanacak? Dayak yedin sanki.
Annemi istiyorum. Senden nefret ediyorum.
Yok anne falan. Böyle yapmaya devam edersen de hiç olmayacak. Ne yaptın sen?
Ben annemi istiyorum. Seni değil.
Ne yaptın? Aa, aa, Deniz! Bana bak. Böyle yapmaya devam edersen sokağa atarım seni, duydun mu?
Nefret ediyorum senden.
Çöplüğe atarım, çöpçülere veririm seni. Ah!
Annemi istiyorum. Annemi istiyorum. <laughs>